Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Ramazan ayı berekete geldi. Biraz sıcak ama olsun. Sıcaklık ne oluyor? Ter döküyor, günahlarımızı döküyor, sabrımızı Cenab-ı Hak kuvvetlendiriyor. sekizinci gündeyiz. İnşallah rahmet yağmurlarıyla beraber serinlikte olur. Ancak bunun tabii ki bir imtihan var. Her sene bir takım parazitler, kötü niyetli insanlar, ilahiyatçı kimliği olur, profesör kimliği olur, böyle bazı şeyleri kullanıp insanları ifsad eden art niyetli kimseler yine konuşuyorlar. Yani Efendimiz namaz, teravih kılmamış, böyle bir namaz yok. Ne bileyim işte orucu uzun tutuyoruz. İleri geri konuşuyor. Sen kendini tutmayacaksan bırak, millet tutuyor. Kimsenin bir şikayeti yok. Kutuplarda tutanlar yirmi bir saat tutuyorlarmış ya. Orada olsan ne yapacaksın? Çok kısa tutmak istiyorsan kışı bekle, kışın tutarsın. Be adam, ne acelem var? Şimdi teravih yok diyor haşa. Efendimiz Aleyhisselam bunu kılmadı diyor. Neuzubillah. Bu çok büyük bir iftiradır. Elimde Hidaye isimli kitap var. Yani Hanefi fıkhının temel eseridir. Pek çok şerhleri vardır. Burada vel esahu enna sünnetün, doğrusu teravih sünnettir. Keza Ravel Hasan an Ebi Hanifete radıyallahu anh. Hasan ibn Ziyad da İmam-ı Azam Efendimiz'den böyle rivayet etmiş. Leennu vazib aleyhel hulefâ raşidun. Çünkü Raşid halifeler, üç halife bilhassa buna devam ettiler. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beyyenel özre fi terkihil muvazabatı. Kendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niçin devam etmediğini beyan etmiştir. Özrünü beyan etti orada. O da nedir? Böyle haşyetü en tüktebe aleyna, üzerimize farz olarak yazılması korkusudur. Devam edilseydi demek ki belki de farz olabilirdi. Ve ümmete bu ağır gelirdi. Dolayısıyla burada rivayette Hulefâ Raşid'in buna devam etti demesinin sebebi hadis-i şerif var. Aleyküm bi sünneti ve sünnetil hulefâ raşidin. Benim sünnetime ve benden sonra gelen raşid halifelerimin sünnetine yapışın. Onlardan ayrılmayın. Dolayısıyla benim sünnetim diyor Efendimiz Aleyhisselam, halifelerimin, raşid olan dört halifemin de sünneti diyor. Dolayısıyla onlar da sünnettir. Onların devamı bizim için sünnettir. Dolayısıyla kitaplara buna dikkat ederek, ashab-ı kiramın uygulamasına bakarak peşinden gelen müçtehitlerimiz bunun sünnet olduğunu beyan etmiştir. Bunun üzerine ümmet ittifak etmiştir. Teravihi inkar eden, teravihten kaçan kaçaktır. Yani haricidir. Ehl-i sünnetin dışına çıkmış, sapmış, kaymış demektir. Cenab-ı Hak teravihlerimizi kabul etsin. Rahat bir şekilde ikişer rekat kılalım. İki rekat arasında bir salavat okunuyor. Fazla çabuk çabuk olmasın, o zaman namaz namaz olmaz. İsim üzere teravih yani rahat, rahat, rahat kılınan, böyle sükunet ile kılınan bir namazdır. Tabii ki hava sıcak olduğu için hızlı imamların peşine gitmeyi aramayın. Takva imamların peşine gidin. Erken gidin. Sohbet dinleyin. Böylece teravihimiz inşallah makbul olsun. Ramazan gecelerini eğlence gecesine çevirenleri de Protesto ediyoruz yani. Kınıyoruz. Ramazan eğlence ayı değildir, ibadet ayıdır. Gündüzünü saim, gecesini kaim olanlara men sâme Ramazan'ı imanın hassaben gufre ve mâ tekaddeme min zembi. Yani men sâme Ramazan'ı ve men kâme Ramazan'ı. Böyle rivayetler var. Ramazan'da kim kaim olursa, yani gecesini uyanık geçirirse, ibadete geçirirse, gündüzünü oruçlu geçirirse geçmiş bütün günahlar affediliyor. Burada eğlence yok haşa. Dinimizde eğlence yok, istirahat vardır. Eğlenceye dönüştürenleri kınıyoruz. Daha ilerisine gitmeyeyim, kınıyoruz, protesto ediyoruz. Bu geceyi, bu günleri, ibadet mevsimlerini böyle çarçur edip dejenere edenleri de kınıyoruz. Papaz, Yahudi, Hristiyan, ehli kitaba iftar verenleri de kınıyoruz. İftar, oruç tutan Müslümanlara verilir. Oruç tutmayana iftar olmaz. İftar, oruç tutan Müslümanlara, zengin olsun, fakir olsun, misafirlerine yedirsin. Kim bir oruçluya iftar ettirirse onun kazandığı sevap kadar o da aynı sevap kazanıyor. Ötekinin sevabında bir şey noksan edilmiyor. Böylece yani iftarı, Ramazan'ı, teravihi, bayramı, kurbanı, Arafe'yi, ibadetlerimizi, İslami terimlerimizi cıvıt, cıvıttıranlar, sulandıranlar, karıştıranlar, yozlaştıranlar Allah-u Teala onlara haddini bildirsin, onlara fırsat vermesin. Ramazanımızı da huzurumuzu bozmak isteyen Cenab-ı Hak fırsat vermesin.